Tamam, okey. Kendisinin default buydu galiba rengi. Değil mi? Doğru mu? Tamam, bu tamam, bu tamam. Yani hemen hemen buydu, evet. Birazcık daha arttırılabilir belki. %120 desek. Yani biraz daha iyi. Okey, tamam, böyle chat. Okeyiz, go oluyorum. Selamun aleyküm. Bismillah bir eve girseydim kanka be. Saklanma yeri yok. Bura nere amına koyayım? Hızlı bir hayalet. Bu neyi bulduk? Kapıyı kapatacak. Kapatmadı. Kapatır dedim de kapamadı. Gene mi sen? Gene bu kapı. Kanka bu kapıda yarrak. Fotolar niye 2 ve 1 yıldız sorması ayıp acaba? Ne olmuş bu oyuna amına koyayım? Gene bu oyunun anasını sikmişler tabi. Oyunun 2 gün anasını sikmeden duramıyorlar ki amına koyayım oyunda. Yani 2 gün anası sikilmeyince bu oyunun götü başı ayrı oynuyor. Bu oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Ne bu kapı sevdası kanka be? Haunted Mirror var. Cursed Possession'ımız Haunted Mirror. Okey. Şunu bir çekelim de. Saklanma yeri yok galiba bu evde, koymamışlar gibi geldi bana. Varmış. Burada var mı? Blue Small Bedroom'da, çocuk odasında yok. Ne attı bu piç? Nereye dokundun? Ya bu kim amına koyayım ya? Ne attın oğlum sen? Bir şey atmış bu yarrağıma. Uğraşamayacağım. Bak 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 bak. Ne olur 3 yıldız var, tamam. Tamam, buraya bir kurulalım bakalım. Burada bir yerde çünkü bu dal yarak. Aleykümselam. Damarlı yarak. <laughs> Hoş geldin. İkiye bak. Telefon değil kanka bu. Elimdeki EMF metre amına koyayım. Yılların EMF metresinde hep telefon dedi ya la amına koyayım. Şimdi bunu aldık. Bir orb çekledik. Parmak izi baktık. Bir de derece ölçeriz ya. Elimizde bir de çakmak alalım. Çakmak taşımak sünnettir. Öyleymiş yani, ben öyle duydum. Kanka bu kapılarda sik mi var, ben anlamadım. Orb mu gördüm, yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm herhalde.
Mor dildo parmak izi. Ultraviyoleyi bulduk arkadaşlar. İlk kanıtımız ultraviyole. Barnak izi. Şöyle bir barnak izini bir çekelim. Kaç derece? Kaç degree burası? 8 9 4 9 burada piç. Annesi fırfır burada arkadaşlar. Mor dildo nerede? Oğlum fosforlu dildo. Ha, okey orada. Fosforlu dildo ile bir de şu kapıya bakalım. Burada da barnak izi var. Enayi fingerprints fotoğraflarını bir çekelim. Tamam. Görevlere hiç bakmadık. Firelight, crucifix yakma, bir de parabolikten paranormal ses duyma görevleri varmış. Güzel. İyi yapacaksın. Çok iyi yapacaksın kanka. Aynen bunu yap. Bir de bakalım konuşuyor muymuş? Konuşkan bir insan mıymış? Hayalet miymiş pardon. Reis'in dots'unu koyalım. Reis'in kitabını koyalım. Are you here? Are you close? Are you close? Kanka yarrak mı var orada, ben anlamadım ki. Burada piç. Perfect'e doğru gidiyor. Güzel. Burada. Urb çek. Urb yok amına koyayım ya. Kitaba yazdı. Dingil. Orb yok. İnteraksiyonel ghostwriting. Nice. Oh. Demon olsa çoktan saldırırdı gerçi ya. Değil mi? Demon olsa saldırırdı muhtemelen şimdiye kadar. Demon olmasın. Nicholson. Nicholson. Nicholson kanka. Şeyi sabiti düzeltsene. Sana zahmet. <clears throat> Firelight. Bu tamam. Firelight. Bir de pornobolik mikrofon görevi varmış. Bir tane şuna yiyelim de anamızı sikmesin içeride. Poltergeist bu muhtemelen. Çok eşya atmadı ama. Hunt'ta belli olur. Dalayarak. Selamun aleyküm. Üfle sikerim. Şimdi konuş sikerim. Sus artık.
EMF 5 yok. Olamaz zaten. İki kanıt. Bir tanesini gizliyor şu an. Üfle amına koyayım şunu ya. Kanka senin götünü sikeyim ben. Belki buradasındır. Konuş artık. Kanka konuş be. Konuş, sokacağım bir tarafına bir daha çıkarmamak üzere. Konuşsana oğlum. Fotolar fullendi. Görevin teki konuştu piç. Bu Demon değil. Haca interaksiyon vermedi. Ya Myling ya Poltergeist bu ama ben Myling olduğunu düşünüyorum bunun ya. Bence Myling bu chat. Ne dediniz? Abi hayalet neden Şamdan'a üflüyor? Siki ve kahyası öyle istemiştir. Myling muhtemelen bu. Hac yaktıracağız. Tuz dökeriz. Ya şunu alalım da götümüzü sikmesin diyeceğim. Alamıyoruz ki amına. Bunu niye alıyoruz ki amına koyayım biz? Polter'lık bir şey yapmadı mı? Evet, polter'lık bir şey yapmadı. Muhtemelen Myling bu arkadaşlar ya. %90 Myling bu. Burada amcık amcık bir şeyler atıp duruyor. Sikeceğim dalağını. Oo, oo. Sakin ol şampuan. Şimdi ben bunun ne yarrağım olduğuna bir bakayım hemen fast. Kır sikerim. Kırdım. Ne bu acaba ya? Repel the Ghost görevi falan var mıydı? Yo. Kanka bu Polter ya. Çok eşya fırlatıyor. Poltergeist bu bence. In my opinion. Baksana kanka. Polter artı Geist bu. Ama belli olmaz. Myling de çıkabilir. Hiç bilemeyiz.
Hunt'ta zaten Polter olup olmadığını çok rahat anlarız. Myling olup olmadığını da anlarız aslında. Anladım. Polter bu ya. İyi de hiç eşya atmıyor ki şu an. Ha, atıyor. Polter değil mi bu ya? Kanka bu arada Myling de olabilir bu ya. Ben Myling diyeceğim buna. Ne derseniz deyin, ben buna Myling diyeceğim. Sebebini söyleyeceğim birazdan.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Kafamı sikeyim ki ben. Ben beynimi sikeyim kanka ben ya. Kafatasımı sikeyim ben ya. Bildiğim şeyi niye ben kendi kendime kafamda overthink'e düşüp teori yaratıyorum ki, ben kimim amına koyayım ya.
The equipment before investigating.
Mal Mustafa. Have a member of your team witness a ghost event. Ghost event geçirecekmişiz.
There's been no reports of violence or sightings.
Cleanse the area near the ghost using incense. Tütsü kullanarak hayaletin bulunduğu bölgeyi temizleyecekmişiz. Bilmiyorum Nicholson ya. Have a member of your team escape the ghost during a hunt. Hunt'tan bir de kaçacakmışız bir de. Öyle miymiş kanka? Baksana şu. Sandalye siken 14. Görüşürüz kankam. Music box yok. Dur bir amına koyayım, oyuna girseydik kanka be. Ne oluyor amına koyayım? Oo, Uni eve girer girmez elendi. Besmele çekseydik bir amına koyayım.
Maymun parmakları yok. Bone yok. Bone nerede amına koyayım ya? Alizade dolu yok. O yok bu yok, anasını götünden sikeceğim şimdi. Bone kim amına koyayım? Nerede kanka bu Bone ya? Burada saklanma yok. Burada saklanma. Galiba anladım. Anladım iki. Oo. Resultante importante. Dik durmuş amına koyayım. Telefon nasıl böyle durabilir ki kanka? Bu yarrağın öz evladı beni mi kovalıyor acaba? Piç. Anasını kovalayacağım onu birazdan. Rahatta kalın siz. Oğlum burada niye saklanma yeri yok? Ve Bone nerede amına koyayım ya? Vallahi saklanma yeri yok katta. Sıfır. Enayi bonesi. Hemen bir cursed position check atalım şöyle. Enayi saklanma yeri buradaki garajda, tamam. Işığını açalım buranın bir. <coughs> Bonu bulduk kanka. Summoning Circle'mış. Cursed position. Kanka şu bir yandan beyaz ışıkları nasıl kapatacağız ya? Hangisi o acaba amına koyayım? Hangisi oğlum o? Ha tamam buldum. Direkt off o ya. Aynen tamam buldum. Hatta low yapalım daha gerçekçi olsun.
Yarrak nedir, nasıl yalanır bilir misiniz arkadaşlar? Ben yedim de o yüzden. Öldüm. Oğlum evi terk edemedim amına koyayım. Of. Bir şey diyeceğim, bu hızlanıyor da ha bir ara. Bizi görünce falan. Bu kim amına koyayım? Oyun başına EMF 5 vermedi, EMF 4 verdi. Jin olabilir bu bu arada. Bu Jin olabilir. Passable ya. Duş alıyor o e. Aleykümselam. Kanka burada bir yerde bu ya. Lan nerede amına koyayım? Nerede attı onu? Ama bu piç burada. Kitaba da yazarsın sen kanka.
Ben nasıl ölmedim hala oyunun başında onu düşünüyorum. Ne oluyor amına koyayım ya? Şimdi bir dakika çözeceğiz bu işi. Bu işi çözeceğiz. Vallahi sadakam varmış, sorma ya. Çözeceğim ben bu işi, çözeceğim. Şunu da yiyeyim. Şunu aldım. Bunu almıştım zaten amına koyayım. Bunları bir götüreyim. Demon olabilir bu arada. Evet, Demon'a yaklaştık bir adım daha. Bir dakika, şuradaki cama tıkladı iki kere. Hangi cama tıkladın amına koyayım? Lan bu piç kurusu burada arkadaşlar. Ya şu kitaba da amına koyayım. Ne acaba bu ya? Çok garip geldi bana şu an. Oyunun başında çok agro attı bana. Tık tık, şunu da alalım, götümüzü sikmesin. Şu cleanse görevini de bir aradan çıkartsak so fena olmaz yani. Aa, ışık açmış lan. Mare elendi. Zaten olamıyormuş. Are you here? <clears throat> Are you close? Are you here? Are you old? Are you old? Are you young? Are you close? Are you close? Are you here? Ay amına siktiğim eşeği. Nerede oğlum bu dal yarak? Nasıl yani amına koyayım? Nasıl yani amına koyayım? Ay bacını sikeyim.
Götten yiyecekmişiz hissiyatı size de geldi mi? Ha. Oo. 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 Sikiş başlıyor, hazır mıyız? En sikişken hayaletler var şu an. Acaba hangisi? Şimdi orb kovalayacağız. Mimik mi değil mi ona bir bakacağız. Bu mimik değil. %90. Mimik değil bu muhtemelen. Urb yok çünkü. Evet, urb yok. <clears throat> Bir şey diyeyim mi? Bu Hunt olabilir ya. Ama hiç Breaker da kırmadı. Niye acaba? EMF metre buradaymış. Orb yok. Ghost orb yok. Bu kim amına koyayım ya? Orb yok. Freezing bulduk. Ultraviolet bulduk. Jinn. Jinn çok possible bu arada ya. Jinn bu bu arada. Bu Jinn ya. Kimse benim fikrimi değiştiremez. Şu an Jinn bu ya. Eye Adaptation. Bir kapatalım şu Eye Adaptation'ı bir. Heh. Bu Jinn arkadaşlar, haberiniz olsun. Orb yok. Vedmar orb yok kanka. Sus artık lütfen, orb yok. Dalga falan geçmiyorum. Saldırması lazım şu an ama saldırmayacak. Curse position'ımız neydi? Summoning Circle'dı. Şunu bir doğursak mı ya? Ne diyorsunuz bu işe? Şuraya bir tuz atayım bakayım. Kanka sus artık harbi, ananı sikeceğim yani 10 kere aynı şeyi. Niye 5 dakika banlıyorsun ki o malı? Banla amına koyayım, perma gitsin ya. At kanka hadi. At şuraya, bas ayağını şuraya amına koyayım.
Ne günaydın oğlum, millet sahura kalkacak şimdi. Bas artık şunlara da. Ya da saldır. Saldırır mı? Saldırmaz ki. Tamam, okey, orada. Şu bir. Şu iki. Nereye parmakladın sen bakayım? Burada bir... Ben buldum nereye parmakladığını. Ananı bacını götünden sikeyim, beni parmaklayacak şimdi. Oğlum. Ya bu demon mı jin mi ya? Kısa bir deper attı gibi bana da jin gibi geldi ya. Jin mi demon mu bu chat? Hadi karar verin. Ona göre go'layalım. Bence de jin bu ya. Çok jinimsi. Evet, çok kısa depar attı orada. Ben de onu fark ettim. Ben jin diyorum buna ya. Demons'a tüm chat toplanıp Aa. Terbiyeles, ahlaklessiniz. Yani ne oluyor lan? Ya.